Hazır mıyız?
Murat Bey'in adamları eminim ki Aylin Hanım'ı kalabalık bir kadroyla takip ediyorlardır. Acaba ikimizden ibaret bir kadro onlarla başa çıkmak için yeterli olacak mı?
İkimizin geleceğini bilselerdi eminim ki onlar takviye isterlerdi Süleyman.
Gözüm kabardı. O halde hazırız.
Gidelim.
Alo.
Alo. Murat Bey'le görüşecektim ben.
Sizi istiyorlar Murat Bey.
Kim?
Adını söylemedi, bir kadın.
Alo.
Murat Bey.
Sen misin? Ne var ne yok?
Soner Bey ve Süleyman Aylin Hanım'ı takip ettiğinizi öğrendiler.
Tamam. Abimle Süleyman Aylin'i takip ettiğimizi anlamışlar. Silahlanıp evden çıkmışlar. Git bizimkilere haber ver. Gafil avlanmasınlar.
Soner'le Süleyman vaziyeti çaklar buraya geliyorlar. İkisi de silahlı.
Nereden öğrenmişler?
Bilmiyorum.
Geliyorlar! Kıpırdamayın yoksa yakarım.
Arabaya binip seni korurum.
Süleyman! Hadi kaçıyorlar! Aa! Kaçırdık herifleri! Murat'a kadar götürürdü onlar bizi. Buraya geleceğimizi biliyorlardı.
Evde çalışanlardan biri ispiyonlamış olmalı.
Her kimse onu bulacaksın Süleyman.
Peki Soner Bey. Ben lastiği değiştireyim. Aylin Hanım geliyor.
İyi misin?
İyiyim, iyiyim. Bir şeyim yok.
Çok çok korktum.
Senin olduğun yer güvendeydi.
Senin için korktum ben.
Bir çatışma daha çıkarabilirim şimdi.
Az önce olanlar neydi?
Çatışma çıktı.
Onu gördüm. Kimdi o adamlar?
Murat'ın adamları. Seni takip ettiklerini haber aldım.
Onlar Murat'ın adamları mıydı?
Evet.
Sen nereden biliyorsun bunu? Sen de mi takip ettiriyordun yoksa beni?
Tabii ki hayır.
Nasıl öğrendin peki? İçine mi doğdu? Soner, ne o sustun? Sen de peşime adam taktın değil mi? Söyleyemiyorsun şimdi.
Caroline söyledi.
Sen mahalleden arabanla geçerken takip edildiğini görmüş Caroline.
Sevgili Caroline çok meraklandı benim için herhalde. Koşa koşa gelip sana söyledi demek. Ne asalet.
Mesele bu değil Aylin. Mesele ben Murat'ı bulamadım. Ve onun ne yapmaya çalıştığını anlayabilmiş değilim.
Murat benim ne yapacağımı merak ediyor. Senin evine dönecek miyim, dönmeyecek miyim onu anlamak istiyor. Bir de ben senin ne yapmaya çalıştığını bir anlasam. Caroline'e bu kadar sokulmanın manası ne? O kadının ne yapmaya çalıştığını sen anlamıyor musun? O kadın senin peşinde. Tıpkı bir zamanlar babamın peşinde olduğu gibi.
Saçma sapan konuşma Aylin. Ben sadece Murat'ı arıyorum. Süleyman 2 saattir beceremedin şu işi. Bitmedi mi?
Bitti.
E hadi o zaman gidelim.
Ha.
Allah'a ısmarladık.
Allah'a ısmarladık Aylin Hanım.
Güle güle.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.